İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da e, uzaktan kumandalı böyle bir aracımız var. Buna pil takviyesi on sekiz altı yüz elli batarya takacağız. Yani laptopların eski bataryalarından kullanmış olduğumuz pilleri aracımıza takviye edeceğiz. Bunun içinden çıkan piller şu şekilde. Ancak bir aracı beş dakika bile çalıştırmayan beş para etmez. Bizi dolandırmaya yönelik yapılmış bir şeydir. Biz buna ne, nasıl bir uygulama yaptık? Bunu çok basit bir şekilde bunu çıkardık. Bataryamızı. Bir tane on sekiz, çiftli on sekiz altı yüz elli batarya yuvası aldık. Bunu normal artı eksi uçlarından şöyle artı eksi uçlarından görmüş olduğunuz gibi pilimize bağladık. Çift taraflı bant ile de bunu yapıştırdık. Bunu aracın üstüne yapacaktım ama aracın dengesi bozulmasın diye yerine de güzel oturdu. Biraz arada bir altı değiyor ama olsun, önemli değil. Bunu da bu şekilde artı eksi kutbunu bağlayıp artı eksi kutbunu bağlayıp ne yapıyoruz? Aracımızın altına sabitliyoruz. Ha, önemli olan bu pilleri tekrar nasıl şarj edeceğiz? Bu pilleri şarj etmek için de özel bir adaptör var. on sekiz altı yüz elli pilleri doldurmak için. O adaptör biraz pahalı. yüz elli iki yüz T L civarında. Ama bunun güzelliği bu piller, e, yaklaşık bir saatte dışarıda oynanıyor. Halen bir azalma veya güç kaybı yok pillerde. Onun için önemli değil yani. Uzun vadeli ve bütün her şey olur. Bunun birlisi, yani bu batarya yuvasının birlisi, ikilisi, üçlüsü, dörtlüsü, beşlisi, her türlüsü bulunmakta, satılmakta. Aldığınız arabaya göre böyle ufak bir değişiklik yapıp aracın kullanımını uzun süreli, uzun vadeli yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan şöyle bir yapıştırayım. Bir de sizin için çalıştırayım. Bir de dışarıda tekrardan dış çekimini yapacağım. Normalden, normalden daha hızlı ve daha şey giden bir araç oldu. Şimdi beraber dışarı çıkıp dış çekimini yapalım sizin için. Şöyle arabamızda. Yerler kaygın, kaygan olduğu için ve arabamız uçtu.